Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şaka şaka. Boş ver.
Evet arkadaşlar, video değişik bir giriş yaptık. Semih'le beraber onun kanalında aşağıdaki linkten bulabilirsiniz. Bugün arkadaşlar kanal linkini nasıl aşağıya bırakırsınız onu göstereceğim.
Arkadaşlar, kesinlikle mobilde.
Telefonda ve tablette. Aynen, mobilde.
Zaten bilgisayarda hepsi var.
İlk önce Google'a giriyoruz veya Chrome'da olur. Bunu sen neden buraya aldın? Heh, tamam. İlk önce arkadaşlar Yandex yazıyoruz. Burada yazılı zaten arkadaşlar. Sonra
Yandex'in resmi sayfasına giriyoruz. En başta çıkana.
şu en, şunu en başta çıkanı bastık.
Bu sakın yükle demeyin.
Ben yüklemiyorum. Ben yüklemiyorum yani. İsteyen yükleyebilir onu. Buraya arkadaşlar YouTube yazıyoruz.
Çünkü aynen.
YouTube. Tamam, bul. Buraya arkadaşlar en baştakine basıyoruz. Bastık. Burada arkadaşlar şeyini, linkini kop kopyalayabiliyorsunuz. Ben şimdi Semih'in kanalını bulayım. İlk önce kendi kanalımdan bulayım. Yok, Semih'in kanalı çıkmıyor.
Arkadaşlar benim kanalımın adını da, benim kanalıma girmek istiyorsanız Semih'in en son videosunun altındaki yorumlara bakıp şey yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, benim burada bir ton videom var. Hem de aşırı derecede fazla videom var. Abonelikler nereden bakılıyordu lan? Lan. Aman boşver.
En son videosuna girip Semih'in
Şimdi işte diyelim buna bastık arkadaşlar. Bir tane ben video attım. Minecraft bir nokta iki inceleme müthiş olmuş diye bir video attım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Minecraft'ta bir nokta iki e, yeni gelen beta güncellemesini inceliyoruz arkadaşlar.
Bunu azıcık böyle yapınca, yani böyle yapınca arkadaşlar böyle duruyor ama azıcık aşağı doğru kaydırınca burada böyle basınca U R L kopyalandı diye bir şey diyor.
Ben burada bir tane skinim var. Kendi skinlerim de var ama ben bu
Sonra bunu kapattıktan sonra diyelim bir normal YouTube'a giriyorsunuz arkadaşlar. Ben şunları bir kapatayım. Normal YouTube'a giriyorsunuz. Burada arkadaşım var. Tabii ki daha introyu bitirmemiş. Tövbe estağfurullah. Daha introyu bitirmemiş. İn, introyu bir de şeyden çekiyor.
Bandicam.
Aynen, Bandicam'dan çekiyor. Ona gıcık oldum ben en çok. İşte şuradan hemen kanala geçelim arkadaşlar. Kanalım. Bir video atalım öylesine. Tabii ki de ben atmayacağım. Ee, burada benim karate kata komitede şeylerim var arkadaşlar. Diyelim şunu attık. Açıklamaya geliyorsunuz arkadaşlar. Link diyorsunuz.
Link dedik.
İki nokta üst üste.
Yani buraya basılı tutunca, yapıştıra basınca oranın, bakın hatta e, videoyu yükle, yükledikten sonra şey oluyor.
Yapıştırın. Bir de bunu kanıtlı olarak gösterelim.
Evet arkadaşlar, biz bunun kanıtını yaptık. Silelim. Hangisindeydi? Sen, ha, senin şeyinde.
Aynen. Hayır hayır hayır.
Dur dur.
En sonda. İlk videona gel.
Dur ya, ben seni buradan. Ha, oyun treni arkadaşlar. Burada. O da yeni başladı.
Benim kanalıma da
Sıfırdan Clash Royale büyülü sandık düştü. Gerçekten ilk maçımızda büyülü sandık düştü.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte söz verdim.
Durduralım. Açıklama kısmına girelim arkadaşlar ve arkadaşımın kanalı, yani ben buraya dokunduğumuzda,
Semih'in kanalı çıkmış oluyor arkadaşlar.
evet arkadaşlar, kanıtını da gördünüz. Hatta inanmıyorsunuz, burada benim yüzüm var. Ben sonra facecam'li videolarda çekeceğim zaten. Yani buradan da onun kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıda onun linki var. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız video like atıp abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.